Arkadaşlar Kabasakal çekilişimiz var biliyorsunuz. Son katılım tarihleri çarşamba günü açıklayacağım. Çarşamba gününe kadar vaktiniz var. İki gün falan var yani. Ee, bu arada böyle support direkt e, bir şey olduğu zaman yazabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Toplam referans üç yüz seksen iki, aktif referans yüz on bir, pasif referans iki yüz yetmiş bir. Bunun sebebi bak, pasif referanslar çekilişe katılamıyor. Neden katılamıyor? Çünkü telefon numarasını doğrulamıyorlar. Üyelik bilgilerime giriyorsunuz. Burada telefon doğrulama diye bir şey olacak. Ben de onaylı gözüküyor. Sizde değildir muhtemelen. Onaylamak için tıklayın. Tıkladığınız zaman otomatik onaylıyor. Yani telefonunuza şifre giriyor. Giriyorsunuz. Burada aktif referans olarak gözüküyor. E, açıklama kısmından linkini vereceğim zaten. Benim üzerimden kayıt olup e, çekilişe katılabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bu pasif referanslar çekilişe katılamayacak. Aktif referans yüz on bir. yüz on bir kişi çekilişe katılmış şu anda. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Draktharr'lı Katarina yapıyoruz abi. Evet, o çok istediğiniz, çok istediğiniz Draktharr'lı Katarina. Ne var bu kadar bu Draktharr'lı Katarina'da bilmiyorum ama sonunda çekiyorum. Girdiğim ürünleri de şu anda görüyorsunuz. Yenilmez giriyoruz. Normalde Karasat elektrik, elektrik ver falan deneyecektim ama hasar atmıyor. Gerçekten hasar atmıyor. Bir kere denedim çünkü. Onun yerine daha değişik bir build'im var abi. Zaten göreceksiniz videonun ilerleyen zamanlarında. Şimdi bu adamla biz düz vuruş takasına girebiliriz. Hiç sıkıntısız. Ne yapıyorsun kanka? Öldü o adam ya, hiç Ignite'imi bile basmayacağım. Adam bize niye düz vuruş takasına girdi bu kadar? Hiç fikrim yok. Ama güzel. Direkt base'i çakalım abi. Çok hızlı başladık oğlum oyuna. Dakika ikide bir kill aldım, altı yüz yetmiş golden falan var. Şimdi ilk item olarak ben Vahşi Hydra düşünüyordum arkadaşlar. İlk item. Bir tane de sürat coşkusu alayım. Sürat coşkusu mu? Ne lan bu? Çizme pardon. Ben niye çizmeye sürat coşkusu dedim peki? Hiç fikrim yok. Şimdi ilk item Vahşi Hydra alacağım. İkinci Draktharr. Üçüncü ya Karabalta ya da Sterak alacağım. Böyle hem tankımsı olacak hem de böyle sürekli skill atan bir Katarina yapmak istiyorum açıkçası. Ionia çizmeleri falan alacağım. Cooldown'u iyice düşüreceğim. Sürekli skill spamlayacağız abi. Oo, bu adam bir tık bir tık şey agresif. Çok agresif ama. Sylas'la bu kadar agresif oynamaması gerekiyor bence ama. Allah öl ölmeyiz değil mi lan? Oh. Tamam, sıkıntı. Hayır hayır hayır.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella Bella.
Evet, kaydı kapattık. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls, now I.
Big bang break, I built this well so. Oğlum ben o adamı istesem ölmezdim. Gerçekten şımardığım için öldüm bu arada ya. Keşke şımarmasaydık öyle. İlk bu arada E fullleyeceğim çünkü e, zaten A D kastığımız için Q'muz pek hasar atmıyor. Onun yerine E'nin hızlı gelmesi daha önemli. Zaten biliyorsunuz bunu her videoda söylüyorum A D kastığım zamanlar. Şu orta çalıya bir tane ward atacağım. Rengar'ı kovalayacağız abi. Birazcık Rengar kovalamacı olacak. Şöyle ormanına falan gireyim. Burada kimse yok.
Şöyle yapayım. Beni görmediler bu arada arkadaşlar. Beni görmediler. Peki. İki tane potu bastık. Sylas da geliyor buraya. Sylas beş level lan bu arada. Allah Allah. Neyse base'e atalım ya. Çok riske gerek yok zaten. Şimdi şunu alıyorum. Ondan sonra potu satacağım. Bir tane daha uzun kılıç alacağım. Yani potu satıp uzun kılıç almak bence daha worth. Çünkü tempoyu kaybetmemem gerekiyor. Birazcık e, item odaklı gideceğim çünkü. Bu arada arkadaşlar Drakthaar Katarina çok istediniz ama ben Sinsi Pençeli Katarina yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü hani minyona falan da atlayabildiği için o item. Bir saniye şu herifi bir keseyim. Tık. Yani minyonlara falan da zıplayabildiği için bence daha iyi olur. Adama e, ulaşmak açısından vesaire. Onu da yapmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya kaç bin beğeni atın sizce? Bence bir üç bin beğeniniz var ya bu videoya. Ne diyorsunuz? Sinsi Pençe Katarina'yı yapmamı istiyorsanız da e, yorumlara, yorumlarda vesaire veya beğeninizi atarak belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dün e, pardon dün diyorum. Ondan önceki gün bir kabasakal çekilişimiz vardı. Onu açıklayacağım iki üç güne ama referans kaydını referans kaydını e, telefon do- doğrulaması yapmayan kişiler katılamıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Zaten e, videonun başında göstermişimdir muhtemelen. Telefon numaranızı nasıl onaylayacağınızı da göstermişimdir. Çekilişe katılmak istiyorsanız eğer açıklama kısmında referans linkim var. Oradan direkt katılabilirsiniz. Sadece kayıt olmanız gerekiyor ve telefon numaranızı doğrulamanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Bu arada ejder gidiyor sanırım. Direkt ejdere koşacağım. Oha, Sylas falan mı aldı gerçekten? Kanka bu ne? <clears throat> Öldük ya.
Ananı avradını ya. Gerçekten orada ward mu var ya? Burada niye ward var?
altı yüz elli gol kalmış. Bu arada adamın mavisi çıkıyor şimdi. Mavisine de gireceğim. Yavaştan ormanına gireceğim. İnşallah buradasındır ya Rengar. Yok burada değil. Bence o adam ya base'den gelecek ya da top side'dan gelecek. O yüzden ben birazcık bekleyeceğim burada. İşsiz gibi bekleyeceğim. Minyon kaybediyorum ama gel artık lan. Ne yapıyorsun oğlum? Neyse ben alayım o, o zaman ya. Madem geleceğin yok senin.
Oğlum tam kestim adam geldi ya. Şaka mı bu? Acil kaçmam lazım. Neyse mavisini çaldık, güzel. Nocturne'un ultisi var. Güzel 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 güzel. Rengar ulti basıp kafama atlamasın. Tamam gelmiyormuş. Gang mı? E, gang mı? E, gang mı? Gang. <laughs> Oğlum gang diye yazılmıyor oğlum. Keko musunuz lan siz? Gank anasını satayım. Gank olmasın o. Gang. Yok gong anasını satayım. Şu yenen Mısırlı şey var ya. Tamam şimdi Draktharr'ı bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geçen videoda maskeli Katarina yapmıştım. Böyle yakan bir build yapmıştım. Ama tam yapamamıştık çünkü o videoda çok uğraştım ben bu arada. Siz tam build'i görmek istemişsiniz ama. Oy ay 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 yatın oğlum aşağı doğru. Yatın aşağı doğru. Güzel. Onu çok görmek istemişsiniz full build'ini. Ama zaten çok uğraşmıştım, hani tamam yeter dedim. Daha fazla çekmedim. Ama bugün çekebilirim tekrardan. Eğer istiyorsanız da onları da yorumlarda belirtirsiniz. Çünkü güzel build gerçekten. Böyle yakmalı bir build. Hem de cooldown'la falan oynuyorsunuz. Bayağı yüksek cooldown'unuz oluyor. Oo herif alameti almış. Bu arada karşı jungle da bütün objektifleri alıyor ya. Gerçekten alıyor adam. Helal olsun. Brick by brick on. O ne lan? Vallahi geldim ama Q'un var mı senin? Kanka sana Ignite bile atmayacağım ben ya. Güzel güzel bak, harita takip baya önemli arkadaşlar. Adamın top lane'e alamet atacağı çok belliydi zaten. Direkt oraya koştum. Alameti attılar, Morgana'yı kestiler, ben de onları kestim. bire iki bir takas oldu. Allah ölüyorduk bu arada lan. Çok kaşındık bu arada burada ama ölmedik Allah'tan. Tamam Draktharr'ımız tam yetiyor. Tam paramız var. Draktharr'ı da bitiriyorum. Ondan sonra Karabalta alacağım. Ionia çizmelerini de bitireceğiz arada. Şöyle Draktharr'ı da alayım. Bence Sinsi Pençe daha iyi olur. Ne diyorsunuz? Sinsi Pençe'yi de bir ara yapmak istiyorum. Bu arada ilk kule mi bu? Aynen ilk kule. İlk kuleyi alalım abi. İlk kule önemli. altı yüz gold falan veriyor ilk kule bize. Tık. Yo ilk kule değilmiş lan. Ha top lane'den gittiydi doğru.
Merhabalar.
Unutmuşum onu ya.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde.
Ne yapıyorsun oğlum, önüne bak lan. <laughs> Herife bak. Önüne bak aslan parçası. Oğlum ne anlatıyorsun ya? Herifin yazdığı şeye bak. Uğraştığı şeye bak. Yemin ederim şu Elo'daki oyuncular susmak bilmiyor bak. Oyun oynamıyor adamlar. Sadece chat. Allah'tan chat denen bir şey varmış. Yoksa ne yapacaklar hiç fikrim yok. Oyun oynamak zorunda falan kalırlardı aman yani. Neyse Xerath'ı keserim burada.
Bak görünmez olduk, gördün mü? <laughs> Vayne'in ak- aklı gitti. Güzel. Farm da çöktük buradan. bin yedi yüz gold'um olmuş. Aha. Aha double buff. <laughs> Güzel. Kurbağanı da çalayım ben senin. Kardeşim benim. Bir base atayım. Ioni'yi çizmelerini bitirelim. Ondan sonra Karabalta'ya rushlayacağım. Tık aldık bunu. Ondan sonra şunu da alayım. Ah bir yüz gold. yetmiş gold bekler miyim ben? Beklerim. İşsizim o kadar. İşim gücüm yok zaten, bekleyelim. O sırada bizim takım arkadaşlarımızı izleyelim bakalım. Neler yapıyorlar. Evet, Garen'i gördüler. Bak o E'yi atmasa Miss Fortune orada beklemeye devam edecek adam. O E'yi atmana ne gerek var ki? Değil mi? Adam hala bekliyor bak. Hala bekliyor o çimde. M F oraya E atıyor, hala bekliyor abi, güzel. Aha. Garen kaçtı oradan, flashladı. Aa yok, kaçamadı. <laughs> Hadi oğlum çalsana bir onu. Adamsın lan. Adamsın lan Rengar.
Adam ya, adam ya.
Onları bir de kes. Oğlum M F'e dönsene. M F atla direkt. Okey. Karabalta da bitti. Karabaltayı da bir alayım. Ondan sonra Sterak. Sterak'a gideceğim. Bu arada <laughs> Rengar önümden geçti, onu da gördüm. Dur, Sterak da bitti. Ne alabiliriz son item? Son item. Suikastçı item olarak ne alabiliriz acaba? Serilda. Serilda alabilirim. Serilda güzel item. Hem zırh delme veriyor hem de yirmi yetenek hızı veriyor. Bayağı güzel bir item olur. Base atalım. Son fısıltı da bitti. yüzde yirmi zırh delme. Güzel. Lux'ımız öldü. dört ve beşiz. Bizimkiler baron başlıyor. <laughs> Güzel. Baron yapın kardeşim. Baron iyidir. Dur şu maviyi de alayım bari ya. on sekiz level olacağım arkadaşlar. Baksanıza millete on üç level, on iki level, on üç level. on sekiz level olup adamların ağzına vurmaya challenge yapacağım şimdi. Hatta son item'ı da alayım, ondan sonra oynamaya başlayalım. <laughs> Çok komik öldü lan Garen. Oy, üzgünüm Garen, bir kraliçeye eşlik etmek herkesin harcı değil. İyi dedin kral. Şimdi şu Serilda'yı alacağım, bir de üstüne e, iksir alt tamamlamam lazım arkadaşlar. bin yedi yüz elli gold. beş yüz gold daha gelir mi ki? Gelmez herhalde ya.
W'yu birazcık erken basmadım mı kanka? üç yüz otuz yedi farm var, dakika otuz bir. Sıcı sıcı sıcı. Son item'ımız da bitti arkadaşlar sonunda. Farm Simulator işlemimizin sonuna geldik. Geliyorum kardeşim. Penta atmaya geliyorum. Diyecektim. Aa dur. Penta atabilir miyim arkadaşlar? Pentakill. Pentakill. Güzel. Devam oğlum. Bak üç kişiyi daha kesersen penta sayıyor musunuz? üç kişiyi daha kesersen penta sayıyor musunuz arkadaşlar? Sayarsınız bence ya. Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika. Onu fark ettiniz mi? Ben ulti basarken birini kestim. Birini keserken görünmez oldum ya. Görünmezken ulti atmaya devam ettim. Onu fark ettiniz mi? Onu bir daha flashback yapsana bir ekran. Bir göster orayı. Böyle bir şey olduğunu yeni öğrendim bu arada. Görünmezken ulti atmaya devam ettik. O kadar saçma ki. Aşırı O P bir de. Artık herkes gücümden korkacak. Korkuyorlar zaten. Daha nasıl korksunlar? F F attılar lan. F F niye atıyorsunuz? Neyse G G. Arkadaşlar oyun sonu hasarlarını muhtemelen gösteriyorumdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.